Her ferdine özgürlük vadeden, gelir seviyesi yükselmiş, adil, refah ve huzur içinde medeni bir ülke hayaliyle aynı düşünceleri paylaşan dava arkadaşlarım diye baktığım ve kardeşlik hukuku üzerine aynı üstün amaçlarla bir hayali gerçekleştirmek üzere milletime, ülkeme, devletime ve şehrime hizmet etmek amacıyla yola çıktığım ve aynı safta yer aldığım maddi manevi tüm varlığımla Uşak İl Teşkilatı kurucusu olarak yola çıktığım ve bugüne kadar teşkilat çalışmalarında her türlü riski üstüme alarak gözümü budaktan sakınmaksızın belediye meclis üyeliğine aday olduğum ve 31 Mart 2019 tarihinde belediye meclis üyeliğine seçildiğim kamuoyunun malumu üzeredir. Ülkemiz, milletimiz, şehrimiz için hemşehrilerimizin verdiği görev ve yetki gereğince bugüne kadar hayallerimizi gerçekleştirmek için ülkümüz doğrultusunda var gücümle çalışmaya devam ettim. Bugünden sonra da aynı ülküyle, aynı gayret ve azim ile ülkeme, milletime, şehrime ve hemşehrilerime halis bir kalp ile hizmet edeceğimden hiç kimsenin şüphesi olmasın. Ancak çok büyük umutlarla, çok büyük bir hayalle, iyi bir niyet ile başlayan bu rüyaya başlangıçtaki amaçlardan uzaklaşarak taban tabana zıt bir uygulama ile fertlerin özgürlüğüne, açık fikirliliğe, birlikte çalışma kültürüne sahip olmayan ve dar görüşlü kült bir teşkilatla kitlelere ulaşmanın mümkün olmadığını, gerçekleştirilecek amaçtan çok uzaklaşıldığını, cebirin, şiddetin, kaba kuvvetin hakim olduğu, düşünce farklılığına tahammülsüzlüğün örneklerinin sergilendiği bir ortamda siyasi çalışma olanağı kalmamıştır. Varlık amacının tam anlamıyla zıttığı bir ortamda hizmet etmek olanaksız hale gelmiş, anlamsızlaşmıştır. Üzgünüm ki ülke için alternatif olmayı hedefleyen ve eleştirdiği tüm olumsuzlukları fazlasıyla barındıran bir grupla çalışma olanağı kalmamış, teşkilatın üst kademelerinde de iyi niyetli çalışmaya kulak tıkanmış, vandallık sahiplenilmiştir. Bu vesileyle kamuoyu önünde basın ve hemşehrilerimle içinde bulunduğumuz ahvali özetleyerek partiden istifa ettiğimi sizlerle paylaşmayı bir zaruret ve mecburiyet addederim. Kamuoyuna saygıyla duyurulur. Uğur Keskin, Belediye Meclis Üyesi.